Yine mi ya? 3 kişi denk geldi az önce. Elimden <laughs> geleni yapmayı seven bir insanım. Evet, gerçek adım bu, garip ve nadir bir isim. Yok, garipliğinden değil. Garipliğinden değil. Nadir olduğu doğru ama garip değil yani. Tanju ismini daha önce duyduk. Sadece acaba yorumlar geç geliyor. Üzgünüm. Yorumlar geç gelmiyor. Siz de yayını geç geliyorsunuz.
Another micro recorder. Yeah, I must make clearance sale on these things.
Report 2069.
Zero injector.
Bir 5-10 saniye geç görüyorsun.
Following up on a couple of reports that my supervisor picked over to me from the SAT surveillance team.
Hala R'ye verebiliyor muyuz ya? Ne bitmez şeymiş.
Militia patrols have been spotted on 8 different
Ben R'ye vermekten sıkıldım.
Even stronger already.
occasions at this location, which wouldn't be remarkable, except they haven't burned it to the ground.
Az önceki gelenlerle beraber sen dördüncü kişisin bugün.
So, anyway, that got the attention of my supervisor.
4 kişi birden küçük yayıncısın.
Turns out he was right to flag this.
Gelişememişsin. Sizin sohbetiniz sarıyor küçük yayıncılar olduğunuz için dediler.
Designated Site 307, a
Ve o yüzden beni desteklediler az önce. Şu tarafta bir yerde bir tane daha şey vardır diye ümit ediyorum. O yüzden böyle gideceğim. Aa, şunu alsam mı ya? Ne zaman alsam bunu? Bir dönüşte bu kampa ışınlanırım. Pardon. Bu diğer kamp nerede? Ha, şurada. Şu kampa ışınlanırım. Buraya giderim, buraya giderim. Sonraki göreve öyle gideriz.
1950s era vacation house. It's become a nest for a group of infected adolescents. Approximately 8 to 12 individuals, depending on migration patterns.
Doğrudur. Yaş kaçtı bir de onu da sorayım. 23.
Results from blood tests run on 2 males, approximately 13 and 11 years of age, show antibodies and antiviral proteins that, frankly, we can't identify.
01 doğumluyum yani. Eyvah. İnşallah geçer ha. Tamam. Tanıyamadığımız antikor, antiviraller laboratuvar bana dönüş yapacak sonuç nedir?
Lab's going to get back to me with a conclusion. Someone in the militia is running experiments on these little guys.
Milislerin içinde biri bu küçük elemanlar üstünde deney yapıyorlar.
Who would be doing that?
Bunu kime neden yapar ki?
Why?
Bulmuşlar. Onun geç gelmesi de mantıklı. Görüntüyü buradan size göndermek biraz sıkıntı çıkarabiliyor bazen. Anlık olarak internet hızı düştüğü zaman yayın geç gitmesin diye. Her büyük oyuncu ve yayıncı seviye birden başlar. Sabırla devam et. Eminim bir gün ilerleyeceksin. Bana buradakiler diyor ki abi diyorlar büyük bir yayıncı olunca bizi unutacak mısın? Ben de diyorum ki her gün buraya gelen insan unutulur mu diyorum. O zaman sonuna kadar beni destekleyemeyeceklerini anlayıp gidiyorlar. Sanırım öyle oluyor.
Haklısın, haklısın ama ben büyüyebilen bir yayıncı değilim. Sebebi şu. Gelen insan 2 gün sonra geri gelmiyor. <laughs> Hepsine buradan teşekkür ediyorum. Kısa dönem uzun dönem destekleyen insanlara teşekkür ediyorum. Oo, buradan geçemiyoruz. Haritanın bu kısmı şimdilik kapalı olabilir. Etrafından dolaşacak yer olabilir diyecektim ki diğer tarafa bakalım. Orası araştırma yeri gibi bir şey olabilir. Etrafından dolaşacak yer olabilir. Aynen öyle. Görev yeri sanırım orası.
Tough nesting zone.
Bir tane daha mı hastalık alanı ya? Görmezden geleceğim.
Oh, I gotta clear it out.
Pusu kampını bulana kadar.
I gotta cut down on the swarmers out here.
Yani beni desteklemeye devam eden insanlara teşekkür ederim. Mesaj atanlara. Bu arada bunları kırpıp kırpıp YouTube'a paylaşıyorum. Yani bu kısımda YouTube'da kalacak. Gelecekte bak ben buna mesaj atmıştım dersin herhalde. Büyük bir yayıncı olursak. Herkes aynı değil, emin ol. Kötü yorumlar da alıyorsundur. Ben kötü yorumu ne zaman almaya başladım biliyor musun? TikTok'ta 3. kez yayın açtığımda aldım. Bayağı ağır hakaretler, küfürler olan bir şakaydı ama yine de kötü bir mesajdı yani. Bayağı bir sövmüştü yani. Ancak bana göre ki dürüst olarak söylüyorum. Ne geliyor acaba? Kötü yorum aslında dert etmiyorum ya. Benim en çok kırıldığım şey ne biliyor musun? Tamam abi seni destekleyeceğiz abi ya da tamam senin yayınına geleceğiz deyip de gelmeyenler beni çok üzüyor. Hani umut verip almak. Sonra bir bakıyorum yayında tek başımayım. Şu an TikTok'ta olduğu gibi.
Nests.
Bir tane daha mı hastalık sahası çıktı ya?
Infestation zone. Sure smells like it.
Oğlum bana şey lazım ya.
<clears throat> I gotta burn it down.
Pusu kampı lazım.
I gotta clear them out.
Neyse. Aa!
Don't worry, fellas. I'll be back later.
Ancak bana göre ki dürüst olarak söylüyorum. Kaçırdığım bir şey var mı acaba bakayım.
Finish burning you out.
Herkes birden başlar. Yaş geç geliyor. Tamam. Sanırım kaçırdığım mesajın yok. Bu kadar yol gelmişken göreve gireyim. Bakalım ne geliyor.
Colonel, Corporal St. John reporting in, and I'm at the last location where Lieutenant Norwood was seen.
Komutanım onbaşı John bildiriyor. Teğmen son görüldüğü yerdeyim.
He seems pretty fortified, sir.
Hayır hayır hayır.
Are you sure you want me to tackle this alone?
Epey konaklı bir mekana benziyor.
Just follow orders.
Emirleri yerine getir. Onbaşı gayet tamam.
Yes, sir.
Evet efendim.
Fucking A. Okay, come on, you assholes. Let's do this.
Oyunları mesela niye hileli oynuyorsun diye sorarsan amacım hikayesini hızlıca bitirmek. Yeni oyuna geçerim, daha hızlı onu çekerim, daha iyi. Buraya 100 kişi mesaj atsa, ha, YouTube ve bazı diğer platformlarda izlenme sayısı çok az. İnsanlara gidip biraz bağış yaptığımda oldu. Ancak öğrenci olduğum ve artık biraz zor durumda olduğum için bıraktım.
Şöyle diyeyim sana, maddi olarak desteğe ihtiyacım yok, eyvallah. Benim için en büyük bağışın mesaj atmak olur. Beni konuşturmak, yayınları daha eğlenceli hale getirip diğer insanların durmasını sağlamak. Bana yapabileceğin en büyük bağış benim için bu. Onun dışında seni <laughs> gerçekten sevdim. Eyvallah. Şöyle parası olan zaten bağış yapmak istediğinde yapar yani, motivasyon olsun, desteklemek olsun. Hani öyle diyeyim sana. Benim hediye olarak isteyeceğim şey beni sevdir. O da şeydir. TikTok'taki beni sevi biliyor musun bilmiyorum. Odur yani.
Lieutenant, you in here?
Onun dışındakileri bağış olarak görüyorum. Gücü yeten isterse atar. Onlara kalmış yani.
Okay, hang on. I'm coming.
Bana bağış atın, bana bağış atın diye bağıracak birisi değilim. Bana bağış atın meselesini ne zaman yaptım biliyor musun? Hatta arada şey yapıyorum. Mecbur. Bu ne yapıyor lan? Sebebi de şu.
Hang on, I'm coming.
Tamam dayan, geliyorum.
How the hell you doing, Lieutenant?
Ne var ne yok hemen.
St. John.
John, teşekkürler, ümidi kesmiştim.
Thank God I'd given up hope.
Ben de hileli <laughs> oynuyorum, o yüzden sıkıntı yok.
Oh, yeah?
Öyle mi?
Well, a good friend of mine once told me never give up hope, because you lose that, you may as well just pack it in.
Bir dostum bir keresinde asla ümidi kesme demişti. Çünkü umudunu yitirdin ve mücadeleden vazgeçersin.
Keep that in mind next time I'm ambushed by a dozen squatters.
Bir dahaki çapulcu pusuna düşmemde hatırlarım.
You okay? All right, listen. Camp's clear and your bike's still in one piece, so can you just get back alone, huh?
İyi misin dene? Kamp temiz, motorun da hala tek parça, tek başına dönebilir misin?
Yeah, I can handle it. Thank you, St. John.
Sure. Now get going.
Evet hallederim, sağ ol John.
Go.
Ne demek, yürü yürü. Geleceğim diyenler gelseydi şu an 100 kişiydik. Bazen kapatıp kendimi zorlamak da hoşuma gidiyor. Hileyi mi? Şöyle toplama meselesi var ya, gidip eşya toplama meselesi. O benim için tekrara bindiği için sıkıcı geliyor. Onun dışında tabii ki de can hilesini falan kapatıp oynayabilirim. Ama eşya üretme meselesinde çok sıkıcı. Ölürüm yani oynarken. Motoru yukarıda bıraktık. Şimdi oraya kadar koşmamız gerekecek ama motora bakıp yaklaşırsam toplama meselesi için hileyi kapatacağımı sanmıyorum ama can meselesinde falan kapatabilirim. Ama tabii o zaman da yayına mesaj gelmeli ki benim o aradaki boşluğum kapanmalı. Anladın mı? Kendi kendimeyken hilesiz oynamak zulüm geliyor. Aslında zulüm gelmiyor. Yayın için uğraştığım için hani video kaydı meselesi falan var ya. Video kaydı çok uzuyor. Bu sefer ne yapıyorum? Hileli 90 bölümde bitirdiğim oyunu hilesiz 300-400 bölümde bitiririm herhalde ya da 600 bölümde. Peki ya ne tür oyunlardan hoşlanırsın? Şahsen ben Call of Duty, CS ve benzer oyunları severim. FPS vurdulu kırdılı yani.
Buna güzel bir cevabım var. Hikayeli her oyunu oynarım ama şöyle bir şey var.
Ah, that's right. I gotta finish burning out this infestation zone.
CS'leri oynamıyorum. CS'leri şöyle oynamıyorum. Online halini yayında oynamıyorum. Bir saniye. Şöyle bakayım. Şurada bir yerde bir şey olabilir gibi hissediyorum ama neyse. Buraya kadar gideceğim. Sonra şuraya teleport olacağım. Hikayeli oyun oynarım ama kodları oynamadım. Call of Duty'leri. Anladım. Yayıncılık hem güzel hem de zor bir meslek. Yayıncılık
Renegade camp. Sons of
tek başınayken inan çok zor.
bitches, you think you can ambush me and get away with it?
Videoları editlemekle uğraştım biraz. Edit dediğimde yazı mazı eklemek.
Colonel, sir, reporting in. It's, oh, Jesus, it wasn't easy.
Çok zorlandım. Ben de 15 izlenip 2 beğeni alınca bıraktım.
But I got her out. Lieutenant Norwood is out. Good work, Corporal.
Dedim video düzenleyeceğim ya, bir sürü video atarım daha iyi.
She said she could make it on her own, so, I'll radio in later, make sure she made it.
2 saatte 50 tane video yaparım.
Oh!
50 değil de 12 tane oluyor. Bir saniye. Bakacağım, bir mesajını gördüm.